Merhaba, şimdi de Mathf sınıfındaki Infinity komutuna bakacağız. Infinity sonsuzluk anlamına gelir ve bize sonsuzluğu döndürür. Eğer bu şekilde yapıp Unity'de bunu çalıştırdığımızda, tekrar çalıştırayım. Bakın bize Infinity yani sonsuz değerini gönderir. Bu ne işe yarayacak derseniz, eğer Unity'nin documentation'dan Infinity adlı kısma gelirseniz özellikle fizikteki raycast'lerde kullanıldığını görürsünüz. Çok fazla ayrıntısı bilmiyorum ama bu tarz komutlarda işe yarıyor. Bize mesela örnek veriyorum, bunu şimdi biz Türkçe'ye çevirdiğimizde şurada en azından anlaşılması için bir şey yazıyor. 000'dan işte 1'e doğru sonsuza kadar bir ışın atar ve herhangi bir nesne ışığı dokununca bir mesaj yazdırır. Test etmek için herhangi bir nesneyi yerleştirin ve beyaz çizilmiş çizgiyle kesiştirin. Bakın burada Mathf Infinity konuşuyor ve cismin önünde bir şey var. Yani bu sonsuza doğru bir ışın atıldığında parametreden bir tanesinde kullanılıyor. Herhangi bir cisimle çarpışma olduğu zaman da mesaj döndürüyor. En azından böyle bir komut olduğunu ve sonsuzluk değeri döndürdüğümüzü bilmemiz yeterli. Herkese iyi günler diliyorum.